Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin arasındaki yaş farkı 8 şiddetinde deprem etkisi yarattığı ayrılık sebebi olarak görülen bu durum ise çift ayrılıyor mu sorusu soruldu. Peki neler oluyor arkadaşlar? Sençal Kapım dizisinde yer alarak isimlerinde bir kez daha duyuran Hande Erçel ve Kerem Bülsin daha sonra ise sevgili olduklarını duyurmuşlardı. İkili sezon boyunca aşk iddiaları çıkan ikili tüm bu iddiaları reddetmişti. Ama sezon finalinde sevgili olduklarını duyurmuş ağızlara açık bırak Hande Erçel ve kerem senin arasında yaş farkı ise olay yarattı İşte merak edilen tüm e, detaylar videomuzda yer almakta diye edecektir arkadaşlar kısa bir süre önce Hande Erçel hakkında Hande, e, gerçekten çok ilginç ve mütevazı bir insan, pozitif ve duyarlı bir aşırı eğlenceli ve komik bir şahaneyi de eklemeliyiz. Tek kelimeyle şahane bir durumunda bulunan Kerem Bursin o benim e, sözlerini de eklemişti. Şimdi ise Hande Erçel ve Kerem Bursin büyük engel çıktığı, Ağızları açık bırakan yaş farkı takipçilerini tarafından ayrılık sebebi olarak görüldü arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.